Abi. Bugünden itibaren başlayarak sert poyrazla beraber Süleymanpaşa'da bulunan balıkçı arkadaşlarımız ağlarına bakım yaparaktan geçiriyorlar. Allah nasip ederse çarşamba gününden itibaren yine Süleymanpaşa'da bulunan balıkçı arkadaşlarımız faaliyetlerini hamsi balığı tutarak, istavrit balığı tutarak, kolyoz balığı tutaraktan devam edecekler. Allah izin verirse de havaların biraz soğumasıyla beraber lüferden yana umudumuz çok. İnşallah ki vatandaşlarımız uygun ve taze balık yemeye devam edecekler.
Orada bir hastanede yatıyor. Orada onlara para vermek istedik. Orada tanıdıklar var.